Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansın. Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. İzindeyim ciğerimi yakarım, biri derde solanır. Biri yola gidip beni ağlatsın, biri bana alınır. Kervanımız badireler atlatmış, yolun ucu kapalı. Mürettebat sırıklarla kurtulmuş, kaptan ağır yaralı. Yakıkların yarası var bir yerlerde deli, bir yerlerde öksüz kaldım, bir yerlerde yetim. Ben sevdanızı geleyim, bir yerlere sefil. Bulamazsın Allah gibi bir yerlerde beni. Bir yerlerde yarım kaldım, devamını getir. İlacım yok bir önceki dualarım kefil. Bir acımı bir de kendim dualarda tekiz. Yüzümü yok bir Allah'ın selamını getir.
Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Bana itiyorum aslında, kendine
Yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar. Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım bak, yine dertlerim omzumda. Aksın kan, tüm şerlere hayrım var. Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar.